İmparator Trajan, Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, İsa'dan sonra ikinci yüzyıla tarihlenen ve ince gözenekli beyaz mermerden yapılan heykel, torsosunun kolları, başı ve cinguluma kadar gövdenin üst kısmını içeren üst kısmı, zırhın alt kenarına kadar olan kısmı, zırhın etek kısmı ile sağ bacağı içeren büyük parçalar ile çok sayıda küçük parçadan birleştirilmiştir. Burnun ucu, üst dudağın bir kısmı, sağ el bileği ve el, sol ön kolun ön kısmı ve el, paludamentumun koldan aşağı sarkan kısmı, sol ayağın topuğu, Dacia personifikasyonunun başının ve tropaeum'un üst kısmı, burnunun ucu, üst dudağının bir kısmı, olasılıkla ayrı bir bloktan işlenmiş olan sağ kolu, sol elinin baş ve işaret parmakları kırık ve eksiktir. Paludamentum kıvrımlarında, zırh kabartmasında, Medusa başında, sunakta, deri şeritlerde, ayakların burunlarında, Dacia personifikasyonunun saçlarında, sağ göğsünde, sağ bacağında aşınma vardır. Arkası çok yüzeysel işlenmiştir. Sol kalçasının aşağısında dörtgen bir çukurluk vardır. Bu heykellerin tümü milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıllara ait olup Perge kazılarında bulunmuştur. Müzenin en görkemli, ihtişamlı salonlarından birisi dersek herhalde abartmış olmayız.